Merhaba, Palladium TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizin için Türk İşaret Dili alfabesini yapacağız. Alfabenin iki tür gösterimi var. Birincisi alfabe. Alfabe. Aynı zamanda yazmak demek. İkincisi A, B, C şeklinde. Bu daha pratik oluyor. İşitme engellerle konuştuğunuz zaman direkt alfabe diyebilirsiniz. Başlıyorum. A. Sol elimizin iki parmağı bu şekilde, sağ elimizin işaret parmağı üzerine. A. Harflerin görünür olması çok önemli. B. B'yi bu şekilde de yapabiliriz. Parmakları da açabilirsiniz. Aşağı gösterim de yapabilirsiniz. El pratikleriniz için hangisi kolaysa onu yaparsınız. B. C. Ç yaparken altına bir tık koyuyoruz. Ç. D. Sol elimizin işaret parmağı dik, sağ elimizin baş ve işaret parmağı kıvrık şekilde birleştirilir. D. E. Yüzük, orta ve işaret parmağı açık, sağ elimizin işaret parmağı bitim yerine getirilir. E. E. F. Sol elimizin ya da hangi eliniz pratikse o elinize göre baş parmak ve işaret parmak bu şekilde, sağ elimizin işaret parmağı burada birleştirilir. F. F. G. G harfinde sağ ve sol elimizin baş ve işaret parmakları C şeklini alır ve baş parmaklar birleştirilir. G. Yumuşak G'de de yine aynı şekilde parmaklarımız sabit kalacak şekilde sadece sol elimizin işaret parmağı hareket ettirilir. Yumuşak G. Yumuşak G. H harfinde sol elimizin serçe ve işaret parmağı bu şekilde, sağ elimizin işaret parmağı ortaya getirilir. H. H. I. I harfinde sol elimizin işaret parmağı dik şekilde tutulur. I. İ harfinde I. J. J harfinde F harfine benzer şekilde F harfinde dik olan elimiz yatay şeklini alır. Sağ elimizin işaret parmağı sol elimizin işaret parmağından baş parmağına götürülür. J. J. K. Her iki elimizin orta ve işaret parmakları birleştirilir. Sağ elimiz sol elimizin parmak bitimine getirilir. K. K.
L. L harfinde F ve J harfindeki gibi dikey yatay olan elimiz şu şekli alır. Avuç içi dışarıya bakacak şekilde L. L. M harfi. Her iki elimizin orta ve işaret parmakları bu şekilde açılır ve işaret parmakları birleştirilir. M. M. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.